Beş dakika önce yayınlananı kaydetmiş.
O değil, o eski.
Yok biliyorum kaydetmiş. Benimki açılmadı.
<coughs> Açıldı galiba.
Ama açılmadı benimkinde.
Bir kişi. Heh. Yayın birden kapandı. Evet maalesef yani. Bizlik bir şey değil. Ee, yayın donduğu için biraz böyle donmadı da işte neyse bir şeyler yapıyorlar da düşürüyorlar ya. Birden kapanmadı. O yüzden beğenir misiniz gençlerim? Siz beğendikçe e, şey olacak.
Şuradan yapacağım.
Hı hı. Üstüne basıp.
Tamam.
Bir tane dene istersen.
Bir bakayım. Tamam.
Kitapları sadece Trendyol'da Türkçenin Matematiği mağazasından alabileceksiniz. O yüzden ilk siparişlere hediye vereceğim. Hediyeleri kaçırmamak için şimdi Trendyol'a girin bence ve takip edin. Size bildirim gelsin. Ne zaman yükleneceğini bilmiyorum gençlerim. Ee, o yüzden deneme de yarın çıkıyor. Yani çifte bayram yaşıyoruz. Hem denememiz geliyor hem de otuz günde A Y T edebiyat videomuz geliyor. Bomba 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 yani. Yarın, yarın geliyor. Bu mesaj inceleme için bekletiliyor diyor ya.
Bende gözükmedi ablam.
Beğenir misiniz?
E, hocam spamlayanı şikayet edecek misiniz diyor. Ama bize gelmiyor galiba abla.
Gelir, gelir, e, üzerine basarsan görürsün. Hayır, herhangi bir başka sitede yok. Başka sitede yok. Sadece ve sadece Türkçenin Matematiği mağazasında. Trendyol'a Edebiyat Cep'te de yazarsanız zaten mağazayı göreceksiniz. Edebiyat Cep'te yazın. Edebiyat için geç kalmadınız. Başlıyoruz. Edebiyat için başlıyoruz. Başka herhangi bir mağazada yok gençlerim. Başka mağaza adı yazmayın. Öyle bir mağaza çıkar. Şöyle yazın. Edebiyat Cep'te yazın Trendyol'a. Edebiyat Cep'te de sadece bizim mağazamızda olduğu için Türkçenin matematiğini şöyle takip ediyorsunuz yukarıdan ki e, bilgi geliyor. Edebiyat Cep'te yazıyorsunuz. Trendyol Edebiyat Cep'te yazarsanız orada zaten mağaza çıkacak. Türkçenin matematiği. Ya ben başka mağazalardan alıp da sizin yanlış almanızı istemiyorum. Yani böyle saçma sapan şey yazmışlar çünkü. Ee, işte hediye veriyoruz falan. Kimse hediye falan veremez benim dışımda. Ee, yani kesinlikle dolandırıcılar. Ee, çünkü kitaplar da yok onlarda. Başka kitap kimse de yok. Sadece kırtasiyelerde var ve e, internet üzerinde Türkçenin... Ya benim verdiğim linkten alın, onu söyleyeyim. Sadece bunu söyleyeyim. YouTube'a bıraktığım link ve Instagram'a bırakacağım link. Bunun dışındaki herhangi bir link olmaz. Ben teşekkür ederim. Yani haber vermek zorundaydım. E, çünkü e, benim hediye verdiğimi görüyor ya. Bir de yazmış ki oraya evet hediyelerimiz var efendim. Ne hediyem var pardon, ne verebilirsin yani, ne vereceksin? Yalan söylüyor. Yok hediyesi mediyesi yani. Bir de kitap yok zaten onda. Nasıl olabilir ki? Daha kitap bana gelmedi. Sana nasıl geliyor? Sinirlendim.
Genel olarak. Yeni kamp başlatacağım Çiğdemcim. Gözde sen göremiyorsun galiba. Bana verir misin? Ben şey yapayım. Bu mesaj inceleme için bekletiliyor yazıyor.
Tamam. Yok ablam, bu bizde ge- gözükmüyor. Burada gözükmüyor. Ben hepsini şey taradım.
Şöyle bir bakalım. Ben de çok heyecanlıyım. Gözüm biraz aktı evet. Sinirlendim çünkü o yüzden. Yani ben size şey yapılmasını istemiyorum. Yani size karşı yapamazlar yani.
Yok, ben olsa görürdüm.
Mesela şöyle atıyorum.
Tamam ama gör- gözükmüyor.
Şöyle.
Yani bu mesaj incelenecek demiyor.
Nasıl engelliyoruz şeyleri?
E, biliyorum şuradan üç nokta kısmından.
Ama engelle yok mesela diyelim ki.
Hayır, var var. üç noktaya tıklasana ablam. Var.
Sinirli halim de tatlı diyorsun.
Bak var ama e, o şekilde değil.
<laughs> Tatlı sert.
Bunlar öğrenci.
Sinirli halimi umarım bizim sahte, e, benim eserimi koyanlar görebilir.
Bak kullanıcıyı bu kanal.
Nerede? He tamam evet.
Ama gözükmüyor bizde.
Burada niye gözüküyor anlayamadım.
Sen oradan senin engellemen gerekiyor galiba. Ben bir yine bakayım.
Tamam bak. Uçan kapı kolu ne? Anlayamadım. Evet yarın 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 bomba bir gün. Büyük hediyeler. Niye sinirlendim Bünyamin biliyor musun? Yarın kitaplarım çıkacak ya. Kitaplarım daha bana gelmeden başka bir saçma sapan Trendyol mağazası kitapları koymuş. Altına da evet efendim hediyeler var diyor. Hediye de yok, kitap da yok elinde. Öğrencilerime sahte bir şekilde orada benim kitaplarımı koymuş ve ne yapmış biliyor musunuz? Ee, şey yapmış. Yaptığı da, yaptığını da söyleyeyim. Bir saniye. Şöyle bir engeli, engelleyelim.
Yani evet evet.
Buldum buldum onları.
Ben onu ben onu gördüm şimdi.
Ama nasıl yapacağız?
Tamam, engellendi. Silindi diyordu. Ben engelleyeyim.
Tamam Gö- Gözde sen hallet.
Tamam.
Evet gençlerim.
Şimdilik yirmi dört saat engelliyorum. Daha da
Spamlıyorum. Evet Gözde halledecek onları. Ee,
Matkaro beş diye. Et Matkaro beş.
kim o? Engelle ismini falan vermene gerek yok ya.
Engelledim. Ya öğrenciler de hani şey yapmak isterse diye. Destek olmak isterlerse.
Geçici olarak engelle diyoruz. yirmi dört saat. Tamam ben de hallettim bu şekilde.
yirmi dört tamam, ben yaptım yirmi dört saat dedim ama.
Ee, gençlerim şöyle yapın. Şimdi Trendyol Türkçenin matematiğini takip ederseniz, takip ede basın. Oradan e, yüklenince e, kitaplar görmüş olacaksınız zaten. Takip edin. Edebiyat Cep'te yazın zaten biz çıkacağız. Edebiyat Cep'te de sadece bizim mağazamızda satılıyor. O yüzden Mesela başka mağaza koyar, ya koyar oraya resmi koyuyor mesela ama elinde ürün yok, size bambaşka bir şey de gönderebilir. Sakın yani. Eskiden oluyordu ya Berkcan Güven. <chuckles> Berkcan Güven dönemini biliyor musunuz? Tanır mısınız Bege? O da bizim burada oturuyordu. Ee, tanıyoruz onu da. O dönemlerde böyle başka şeyler gönderiyorlardı ya, işte insanlar başka bir şey sipariş ediyor. O ona bambaşka bir şey gönderiyor. Öyle bir şey değil. Sadece benim linkim yani. Başka linklere minklere tıklamayın. Aman diyeyim yani. Ee, daha da nasılsınız? Kırtasiyelere gelecek Zeynep'ciğim. Tamam. E, kırtasiyelere gelecek. Bakın kırtasiyede de benim koyduğum fiyat var ya, Trendyol'a atıyorum şu an çok farazi konuşuyorum. Diyelim ki üç yüz T L, tamam mı? Kırtasiyede, kırtasiyede gittiniz, dedi, dedi ki size işte üç yüz elli T L. Yok ya, öyle bir fiyat yok. Yapamaz yani hani, tamam mı? Yok. Ben öğrenci dostuyum ve bunu kimse engelleyemeyecek. Tamam mı? Ben savaşacağım. Savaşçı bir şekilde. Güç bizimle. Ee, edebiyat kampı ne zaman başlar? Şimdi bir yarın bir duyuruyu geçeyim. Bir hediyeleriniz gelsin, bir kitaplarınız gelsin. Bu arada ben heyecanlanıp ilk videonuzu çektim bile. Çok heyecanlı ve ya mükemmel oldu ya. Gerçekten çok güzel oldu. Ee, yarın Hamzacığım ne kitabı mı çıkıyor? Aman diyeyim ya. İlk siparişlere özel hediyeli. Hediyeler yalnız AirPods falan yani. Ay, AirPods derken burayı göstereyim. Akıllı saat, AirPods. Başka ne var? Parfüm, ajanda. Ondan sonra e, otuz günde bitireceğiz. Evet, otuz günde bitireceğiz. Ben çok heyecanlıyım. Ben de çok heyecanlıyım. E, ve hepsini de kargolarken göstereceğim. Mesela diyeceğim ki Zafer Çelik, işte akıllı saat gidiyor Zafer Çelik'e. Instagram'da yapıyorum ama buraya da açarım canlı yayını. Zafer Çelik'e diyelim ki akıllı saat. İşte e, birine limited edition parfüm. Ondan sonra başka neler var? Bu arada bu hediyeleri
Hocam sadece edebiyat cepte var demiş öğrenci ama bakacak sonra.
tamam, doğru mağaza. Sadece şu anda Edebiyat Cep'te var mağazada. Yarın iki eserimiz daha yüklenecek. Ve benim verdiğim linkin dışında almıyorsunuz. Ne oldu? Size biraz dedikodu yapayım. Şimdi bizim hediyeler çok fazla ve çok top seviyede ya. Almanya'dan akrabalar arıyor. Bak annem de dinliyor. Annemin <laughs> Almanya'dan akrabaları arıyor. Diyor ki peki izliyorlarsa beni şu an. <laughs> Yok ya, YouTube'da izliyorlar. Ya izlesinler, onları da vereceğim, tamam. <laughs> Şöyle, vereceğim dedi ve hepsi hepsini öğrencilerine gönderdi. E, hediyeler istiyorlar. E, ama kalmıyor yani. Ben böyle hep söz veriyorum. Tamam size de vereceğim. Çantalara çok bayılmışlar. Yine çanta var.
Aydın'dan, Aydın'dan.
Aydın'da teyzem var. E, demiş ki telefonu bozuldu. Gamze'ye telefon <laughs> geliyor.
Teyze ya, annemle bugün konuşurken demiş ki telefonum bozuldu, Gamze'ye telefon geliyor mu? Hani teknolojik ürünler geliyor ya bana. <laughs> Geliyor. Ee, yani gelir inşallah gelsin de ama ben önce öğrencilere veriyorum falan. Sonra şeyleri çok beğeniyorlar. Zweikel'den matara falan geliyor. Onlar çok güzel ama Alman malı. Alman malı derler ya. Bir tanesini sadece ben alacağım. Ee, o diğerlerini size vereceğim. Kaç tane var Gözde elimizde? Bir altı tane var.
E, altı tane falan var.
Bir de bizim hediyeler böyle şey, e, çok top seviyede ve çok böyle hani, e, yükte hafif pahada ağır bazıları.
Evet. Evet. Hepsi çok güzel gerçekten.
Serve'den çok güzel şeyler gelecek. Linki sadece ve sadece ve sadece benden. Bakın lütfen benim hediye verdiğimi gören ve beni taklit eden ve benim bu topluluğa attım ya fotoğrafı, fotoğrafı almış mağazaya koymuş. Bak Trendyol'da ben açmadım. Sonra altta da yazmış ki ben de hediye, hediye veriyoruz evet efendim. Öyle bir şey yok. Elinde ne hediye var? O, yani benim verdiğim hediyeler hediyeler bende çünkü yani nasıl oluyor? Ee, kitap da yok. Kitap daha bana gelmedi. Bana gelecek Ankara'dan tırla geliyor. Nasıl oluyor? Lütfen, lütfen, lütfen benim dışımda herhangi bir e, mağazadan almayın. Tamam mı? Sakın, sakın yani. Sadece Türkçenin matematiği yazacak bak. Diyecek ki bu ürün size Türkçenin matematiği tarafından gönderilecek. Bunu yazması gerekiyor gençlerim. Editlerinizi beğendim ya. Çok güzel. Çok sempatiksiniz. Sizi çok seviyorum. Ben sizi çok seviyorum. Ama sinirlenince size sinirlenmiyorum da size yapılana sinirleniyorum. Öğrencim yazmış. E, hocam işte bu, bu linkten mi? Ay başımdan aşağı karlar, kaynar sular döküldü dedim. Nasıl ya? Bir de cevap yazmışlar e, öğrencime. Öğrenci yani. E, D M'leri de Allah'tan denk geldi biliyor musunuz? Telefon elimdeydi. Hemen Erdinç'i aradım dedim ne oluyor? Hemen e, hallettik de. Ya gerçekten makyajım çok mu güzel olmuş? Size bugün video çektim de aktı birazcık ya. Biraz akmış gerçekten. Şöyle. Yarın kaç gibi yüklenir? İşte bilmiyorum. Onu bilmiyorum. Onu arkadaşlar hallediyor. Ee, o yüzden siz ya şu bu mesaj inceleme için bekletiliyor. Sen bir bekle, bekler misin? Çıkar mısın yani?
Bu mesaj.
Yani bu mesaj inceleme için bekletiliyor. Orada saçma sapan şeyler yazıyor Allah bilir.
Hmm, bir dakika.
Editini beğendim. Soulset çok tatlı şey değil mi? Benim bebeklik fotoğrafımla bir edit yapmıştın. Çok tatlı. Editlerinizi yapsanıza, şey yapsanıza. Yeni bir akım çıkmış. Baba ben senin hiç dünya... Neydi Gözde o? Baba ben...
Seni bir dakika hemen edit yap.
Baba ben senin hiç dünyada değişmem asla. Şimdi anneli yapmışlar.
Asla. Anne. Anneli.
Size bir şey sorabilir miyim? Tabii ki sorabilirsin. İlk kaç kişiye kaç hediye vardır elimizde? beş yüz var mıdır?
Yani vardır diye düşünüyorum.
Sayacağız. beş yüz vardır. Yükleneceksiniz o anda. <laughs> Söyleyeyim yani.
Hızlı alan, elini hızlı tutan kazanacak. Bir de tamam, yani şöyle de düşünün bence ya. Mesela, e, diyelim ki hediye bitti ama ben bütün kitaplarımı imzalayarak göndereceğim size. Hepsini imzalayacağım. E, bu da en büyük hediye.
Bir de şöyle düşünmek lazım. Belki de mesela o hediye çok ihtiyacı olan birine gitti ya da e, deprem bölgesinde e, yani ya da gerçekten maddi durum olarak ihtiyacı olan bir arkadaşımıza gitti.
Evet.
Bence onun için de sevinilmeli bu bağlamda.
Konu ne? Yarın ürün gelecek, yarın eserlerim gelecek iki tane ve iki eserim satışa çıkar çıkmaz Trendyol'dan hediye vereceğim size. Ya esas mesele hediye değil de yani ben sevdiğim için sizi veriyorum. Yani esas mesele zaten sizi tam yaptırmak, derece yaptırmak. E, fiyatı henüz belli değil. E, onları arkadaşlar belirleyecek ama bana tabii sorarlar. Ondan sonra şey yapabiliriz. Sen mesajlara bakabilirsin.
Tamam. Mesajlarda göremiyorum.
Diksiyonunuz efsane. <laughs> Diksiyonum. Bilmiyorum ki öyle konuşuyorum. K P S S için de uyumlu. Evet. Ee, Sahracığım teşekkür ediyorum. elli beş gün kampıyla bambaşka. elli beş günle bambaşka. Yani hiç onunla bir benzerliği yok. Kaşlarım boya mı? Kaşlarım boya değil de şey, e, bir tane yine bir marka benim kaşımı yapmak istedi. Ben de kıramadım. <laughs> Yeni kamp var ya, güzel oldu. Ee, şey kim yapmıştı? Muhammed.
Kaşlarınız çok güzel ya.
Stella. Neydi Gözde?
Ee, şey e, Muhammed'in hesabı mı?
Stay. Ee, Stay B iki Levent.
Stay Beautiful Levent.
Evet. Güzel yaptı ama değil mi? Yani hiç böyle boyamaya falan gerek yok. Güzelce yaptı.
Evet.
Güzel oldu. L G S önerisi için de ben son, e, işte gerçek deneyim denemem çıkacak ya, onu çözmeni öneririm. Çok öneririm. Saat kaçta satışa çıkar işte bilmiyorum aşkım ya. Sen onu şey yapsana. E, mağazayı takip edersen, e, doğrudan görmüş olacaksın. Fiyatı uygun olacak. O yüzden diyorum ya, bugün beş yüz T L yazmış biri yani benim kapaklarımı, fotoğrafımı kullanıp. E, ben kapakları paylaştım ya ilk defa. Sen kapağı al, bir güzel de oraya beş yüz T L yaz yani ilk ondaymış falan gibi. Ya çok sinirlendim gerçekten, sakın. Gözde kardeşim. E, mavi tik var bende Ardacığım. Mavi tik var. Niye böyle konuşuyorsun mu? Satış e, Trendyol Türkçenin Matematiği mağazasında olacak. Trendyol ve hepsi burada da Türkçenin Matematiği mağazası. Başka bir yerde yok. Olmayacak. Koyabilirler. Yani kitabı fiziksel olarak koyamazlar. Benim fotoğrafımı falan koyuyorlar bir yerlere de onlar değil, değil yal-, yalan yani. Dolandırıcı desek daha doğru olacak bence, tam terim oldu. Ah, makyaj tutu tutorial. Tutorial ne demek Gözde bilir. <laughs> Gözde Fransızca.
Yani makyaj.
Ya makyajımı bilmiyorum ki, yapıyorum işte bir şeyler kendimce.
Evet.
Hocam e, hediye denk gelmedi, inşallah gelir. Gelecektir yani ilk siparişlere. Ağustos'ta tanıştık. Nerede tanıştık Ağustos'ta?
Kitap otuz günde A Y T Edebiyat. otuz günde A Y T Edebiyat biter mi? Biter. Bunu ispat etmek için. Hep de siz demiyor musunuz? Hani hocam son bir aya kaldı edebiyat biter mi? Evet biter. onuncu sınıf için ne öneririm? Edebiyat. Bu otuz günlük A Y T Edebiyat kitabımı öneririm. Edebiyat cepte kodlama kartlarımı öneririm. onuncu sınıf olarak edebiyata siz tabii ki ağırlıklı olarak çalışmalısınız. Ben Maarif modele göre anlatıyorum zaten size ama bizde çok aman aman bir değişiklik yok. Benim, e, edebiyat kitabımı kullanabilirsiniz. Özellikle yeni çıkan otuz günde A Y T edebiyat kitabımı kullanabilirsin. İlk kaç kitap imzalı gelir? İlk bin kitabı rahat imzalarım. Yarın bir imzaya bir oturacağım ama çok fazla işim var yarın. Hediye, hediye vereceğim şimdi. Hediyeleri paketle. Ondan sonra kitapları imzala ama öyle imzada değil. Kendi özlü sözlerim işte kalbim sizinle, güç daima bizimle, üniversitenin çimlerine uzanmak yakın, meşaleleri yakın gibi böyle sizi motive edecek, e, şekilde imzalar olacak. Edebiyat Cep'te hediyelerini görmüşsünüzdür. Trendyol mağazamızda fotoğraflı yorumlara bakıyor musunuz? Mesela ne var en büyük hediye? Fön makinesi mi vermiştik Gözde?
Evet, e, şey saç işte şekillendirici gelmişti.
İşte saç şekillendirici gelmişti, onu verdik. Çok büyük bir hediyeydi bence.
Belki bir markadan daha gelebilir.
Bir markadan daha gelecekmiş.
Evet.
Markalarla Gözde konuşuyor. Gözde'ye yazıyorlar daha çok.
Akıllı saatler, saat çok iyi bir hediye.
Akıllı saat şu anki hediyemiz. Bence çok güzel bir hediye.
Evet.
Akıllı saat ve AirPods değil mi? Çok tatlı.
AirPods, evet. Instagram'da beğeniler bu anlamda çok iyi oluyor.
Evet, Instagram'da zaten, e, hediyelerimizi seçebilir miyiz? İlk olursan Elifçim zaten ben söyleyeceğim. YouTube videosu yapacağım. Büsbüyük. Bütün hediyeleri orada açacağım yani paket paket. E, açmadığım da hediyeler var.
Trendyol'dan sipariş kısmını hangi hediyeyi istediklerini ama biraz daha
E, yani o, o işte şöyle diyeceğiz. Diyeceğiz ki e, arkadaşlar ilk sipariş ilk kişiye e, şey akıllı saat atıyorum. İkinci kişiye AirPods.
Hı hı.
E, işte ilk elli kişiye diyelim ki parfüm ama limited edition'lar. Sonra işte normal parfümler. Dün de çok güzel parfümler geldi.
Evet.
Ofiste olsaydım, ofisten yeni geldim, size gösterecektim ama göstereceğim zaten. Videoyu izlersiniz.
Şimdi parfüm seçecektim.
Şimdi Gözde parfüm seçecek size. Mesela şöyle oluyor gençlerim. Bize bir marka yazıyor. Diyor ki hocam bizden işte atıyorum beş tane parfüm seçin. İşte üçü kadın, ikisi erkek. Gözde seçiyor, e, daha çok.
Ona bakayım. Ona bakayım ben arkadaşlar.
Ondan sonra e, Gözde bak ona bakıyor. Dün kolye istediler. Gümüş bir kolye, e, seçti. E, şapka gelmişti. Ama onlar da benim ismim yazdığı için hani şapkayı ben aldım.
Hı hı.
Çünkü benim ismime özel göndermişlerdi onu.
Başka ne var Gözde? Şampuan var, şampuan.
Kahvelerimiz vardı. Çok fazla gönderdik yani.
A! Kahve çok fazla gö- Bir de sizden şey isteyeceğim.
Çok güzeldi ama
Şimdi ben, e, bu markalar bize gönderiyor ama onlar da kendi isimlerini, e, tabii ki duyurmak istiyorlar. Hani bu, bu sebeple de gönderiyorlar.
emek veriyorlar çünkü.
Çok fazla gönderiyorlar. Ben o kadar çok kahve gönderdim ki ama öyle küçük küçük minik kahve ya da işte ne bileyim şey değil yani hani kuru kahveci <laughs> Mehmet Efendi falan değil. Çok böyle pahalı pahalı kahveler, büyük büyük.
Story Coffee'den falan İstanbul'daki en iyi kahvecilerden.
Story Coffee'den hiç atmadılar biliyor musunuz? Yani çok fazla yere gönderdik.
Evet.
Ee, yirmi tane kesin göndermişiz.
Atatürk kahvesi gön gönderdim.
Şimdi yine göndereceğiz. Atatürk'ü daha göndermedik. Atatürk kahvesi de geldi.
Göndermedik evet. Başka Kaldis
Kaldis geldi. Onları da hep gönderdim.
çok güzeldi.
Hiç atmadınız yani.
Filtre kahve vardı. Türk kahveleri vardı.
dokuzuncu sınıf için As, e, Asmin'cim şey, edebiyat cepte kodlama kartlarımı öneriyorum. Panduflar var. Evet, yeni yine geldi panduf. Bir çuval geldi. Bir kısmını gönderdim çünkü. E, onlar gelecek. Civcivli vardı. Başka Noel Baba.
Ee, Köpek balıklı var.
Köpek balıklı var. Başka?
Ee, evet.
Civcivliyi annem de istiyor. Birkaç civciv var. Bir tanesini anneme veririm.
Benim civcivim.
Bir, birkaç tane var. Bir, bir tanesini anneme veririm. Diğerlerini size veririm. Sizi nasıl kıskanıyorlarsa artık hocam diyor. Kıskananları siz yarın çatlatacaksınız en çok satan biri oturtarak. Görecekler. on birinci sınıf için ne öneririm? on birinci sınıfların kesinlikle mezuna kalmamasını öneririm. Çünkü e, sistem değişiyor, maarif model geliyor. on birinci sınıfların bence şimdiden mesela eşit ağırlık ve sözel öğrencimse bu otuz günde A Y T edebiyat kitabımı alıp kampımıza mis gibi başlayabilir. Kampın tarihini daha karar vermedim. Ee, ama ne olsun ya, on dört Şubat mı olsun dedim. Böyle on dört Şubat'ta başlayalım, on dört Mart'ta bitirelim. Ee, üzerine tekrar içinde zaman kalır. Ee, Sevgililer Günü'nde. En büyük sevgilim siz olduğunuz için. Öyle düşündüm ama daha ta-, henüz karar vermedim. Konuşuruz. Yarın sipariş verebileceksiniz. Evet. Hediye vermiştiniz İzmir. Evet Arda. Ne hediye geldi sana?
Parfüm sanırım.
Parfüm mü? Gözde de kime ne gitti bilir ha.
Sanki.
Gözde hafızası çok kuvvetli.
Hafızam kuvvetlidir.
Evet. Parfüm diyor. Arda sana parfüm mü?
Ee, ama yanılıyor olabilirim ama parfüm sanırım.
Arda Çakır diyor. Parfüm mü gitti?
Evet, parfümdü sanırım.
Ajanda mı gitti yoksa Arda'ya?
Ee, David Walker parfüm.
Arda Çakır Gözde diyor ki Arda'ya David Walker parfüm gitti, doğru mu diyor. Doğru mu yaz? Ajanda gönderdiniz diyor Arda Çakır.
Ee, aa pardon. Doğru doğru evet ajandaydı onun sanırım.
Siyah bir ajanda mıydı? Hangisiydi sanki hatırladım.
Başka Arda'yla karıştırmış olabilirim.
Arda şey mi? Şey mi gönderdik sana? Siyah bir ajanda böyle çok güzeldi o da.
Evet.
Harikalar Ofisi göndermişti.
Arkadaşına mı oluyordu acaba?
Arkadaşına mı aldı dedi.
Öyle bir şey vardı herhalde ama karıştırdım herhalde.
Ee, Gözde'yi de görelim mi?
Yani şu an <laughs> görülebilecek bir durumda değilim arkadaşlar.
Belki görürsünüz. Benziyoruz zaten. İki gün önce eski kitabını mı aldın? Evet, çok fark var ama hani nereden aldın? Kullanmadıysan onu iade edip yenisini alabilirsin. Günlerce en çok satan birden düşmeyeceğiz. Öyküm. Harikasın. Gözde yine dondu.
E, Ben bakıyorum ama ablam şeye bakacaktım ya. Hmm. Ama yazan yok ki o. Yani şey spamlayan.
Ya onu göremiyoruz galiba.
Hmm. Bazen görüyorduk ya, ben engelledim spamlayanı. Yo, donmadı. Devam ediyor benimkinde.
Ama ben konuşuyor muyum şu an? Dondu bende.
Bir dakika. Hmm.
Öykü dedim en son. Dondu mu?
Ha, burada bir saniye. Yo, devam ediyor.
Şu an ben ne yapıyorum mesela?
Tam donmadı yazıyor öğrencilerde.
Ben niye kendimi göremiyorum?
Hmm, bilmiyorum.
Sen beni orada nasıl görüyorsun?
Görebiliyorum. Su Ha, az önceki su içmeni görüyorum.
Bu şekilde.
Tabii bu biraz geriden sardığı için.
Allah Allah.
Evet. Evet.
otuz günde edebiyat başlıyor. Evet bebeğim.
Yavaşladı diyor bir öğrenci.
Yavaşladı mı şu an?
Yo, donmadı. Evet, donmadı bak öğrenciler de öyle yazıyor.
Ben ne yapıyorum şu an? Allah Allah. Bende niye dondu?
Yani yaptıklarımız
Abla dondu diyor bak. <clears throat>
çok.
Deneme kampı ne zaman başlar? Deneme kampını da beraber karar verelim. Tarih koyarım ben. Şimdi şöyle, siz alacaksınız. İnternetten aldığınız zaman aslında biz böyle hızlı